Efendim tekrar günaydın kıymetli hocam, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör Doktor Sadun Yalçın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz efendim.
Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Aslında gözle çok alakasının olduğunu düşündüğümüz diyabeti konuşacağız. Gerçekten diyabetin göze bu kadar zararı var mı?
Diyabet belki de en fazla göze vurur. Çünkü gözdeki damarlar çok incedir ve diyabet bir kılcal damar hastalığıdır.
Hı hı. Hmm.
Retinadaki, yani gözün arka tabakasındaki kılcal damarlar kanamaya, kırılmaya ve ödem oluşturmaya çok müsaittir. Diyabetik retinopati, yani diyabet göze vurduğu zaman bu bir alarmdır. Neredeyse vücuttaki bütün organlara, özellikle kalp, böbrek, beyin vurmaya başlar.
Hı hı.
Bu yüzden diyabetin göze vurması bizim açımızdan hastayı diğer bölümlere göndermemiz. Yani hasta geldi, gözünde kanama var. Biz diyoruz ki biz sizi tedavi edeceğiz ama siz mutlaka diğer branşlara, işte diyalize girmek için böbreğe bakılabilir, kalp krizi için bir anjiyo çekilebilir.
Hmm.
Mutlaka sistemik araştırılması gerekiyor. Diyabet genelde ilk göze vurur. Hatta hastalar bize hiç diyabeti olmadan direkt geliyorlar kanamayla. Ya diyor sizde diyabet olabilir mi? Hayır hocam bizde diyabet yok diyorlar. Bir bakıyorsun 30 senelik diyabet çıkmış. Çok gizli gidebiliyor diyabet.
Bir saniye, kanama bunlardan bir belirti mi?
Diyabetin belirtilerinden kanama olduğu zaman maalesef çok çok geç kalınmış demektir.
Oo.
Diyabet ve glokom, bu iki tane bizim sinsi hırsızımız var. Yani glokom çok daha sinsi çünkü zaten hiçbir belirti vermiyor ama diyabet, en azından diyabeti olan bir hastanın mutlaka yılda bir kontrole gelmesi lazım. Bunu şunun için söylüyoruz. Diyabetik bir hasta kanadığı zaman bunun yeni olduğunu sanıyor. Bu çok ciddi bir hata.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü diyabet genelde kenarlardan başlar. Merkeze gelip kanama yapması tam 15-20 sene sürer. Eğer siz bunu yıllık kontrole gelip tedavi ettirse idiniz, hiç o hale gelmeden işi düzeltirdik.
Hı hı.
Ama ihmal, ihmal, hep güzel görüyorum, şekerim de iyi gidiyor, hiçbir problem yok dediğiniz zaman finalde kanama oluyor. Artık bu son haddine geliyor. Ondan sonra işte ameliyattı, başarılı olmasa göz kaybına kadar gidebiliyor maalesef.
Şimdi bir takım belirtiler olmalı ki doktora gitmeliyiz. Bu belirtilerin başında neler geliyor?
Valla bunu hiç söylemek istemiyorum çünkü bunu söylediğimiz zaman hastalar o belirti olmayınca doktora gitmiyor.
Aa, doğru.
Onun için ben şunu diyorum, bir kere özellikle tip 1 diyabet ve tip 2 diyabet ayırdığımız zaman tip 1 diyabetin teşhisinin konulmaması mümkün değil.
Doğru.
Yani ilk 5-6 yaşlarda oluyor ve gümbür gümbür geliyor.
Hı hı.
Tip 1 diyabet 5 yılda göze vurmaz. Yani bir tip 1 diyabet tanısını aldıysanız 5 yıl doktora gitmenize gerek yok. Ama tip 2'de tanıyı aldığınız andan itibaren yılda bir mutlaka kontrol gerekiyor.
Tip 2 diyabet hiçbir belirti vermeden bir sabah kalktığınızda iki gözünüzü birden kör edebilir.
Ay Allah korusun.
Hiçbir belirti vermeden bir anda, ama işte bir anda olmuyor.
Bir anda.
Yani dedim ya, kenarlardan başlıyor, yavaş yavaş ufak ufak geliyor.
Ha. Hı hı.
Peki en büyük belirti nedir? En büyük belirti yakın okumada problem. Eğer sarı noktada, makülada ödem yaparsa yakın okumayı bozar.
Yakın.
En azından bu aşamada doktora gitmesi, yani testi kırılmadan önlem alması açısından çok iyidir.
Peki, ana başlıkları ile tedavisinden biraz bahsetsek.
Ben diyabete tedavi ederken önce hastanın diyabetinin tedavi olmasını istiyorum. Yani mutlaka bir dahili doktoruna gönderip işte 3 aylık kan şekerine, böbreğine, bunlar kalbine baktırmak istiyorum, tansiyonuna, kolesterolüne. Daha sonradan bizim tedavideki 3 tane, hatta dördüncüyü de biraz söyleyeceğiz. 3 tane hedefimiz var. Bir tanesi kanamayı kurutmak için lazer, olmazsa olmazımız. Neredeyse binanın demiri çimentosu gibi. İkincisi ödem için mutlaka enjeksiyon tedavileri son yıllarda fevkalade gündemde ki biraz abartılsa da.
Hımm.
Üçüncüsü de cerrahi yöntemler. Eğer gözde kanama varsa, siz lazer yapamıyorsanız veyahut da enjeksiyon yapamıyorsanız en son çarede ameliyatta temizlenmesi. Daha da güncel olanı kök hücre ve egzozom tedavisiyle hastalığın artık birebir kendisini tedavi edebiliyoruz.
Şimdi son dönemdeki en revaçta tedavi yöntemi hangisi?
Kök hücre ve egzozom. Enjeksiyon yapmak çok kolay.
Hı hı.
Aslında iğneyi sokup çıkarıyorsun. Çok kolay bir iş, işin kolayına kaçmak.
Hı hı.
Ama lazer retinacı bir doktorun çok emek gerektiren, böyle zanaatkar gibi tek tek işleyeceği bir şey ve hakikaten ağırlı bir işlem.
Hı hı. Hı hı.
Hasta buna dayanamıyor, hekim bırakıyor, zor bir süreç. Ve lazerden sonra görme artmadığı için, tam tersi bazen azalıyor, artmadığı için hasta doktora gitmiyor. Bunu hastanıza iyi izah etmeniz lazım. Enjeksiyon görmenizi arttırıyor, size yalancı bir bahar sunuyor. Hani ne derler, evin içini yapıyorsun ama binanın temeli yok. En ufak bir depremde yıkılıyor.
Hımm. Hı hı.
Onun için gerçekten diyabette argon lazer sihirli bir değnektir, ehil ellerde yapılırsa.
Göz içinde bir enfeksiyon yöntemi var. Ne diyorsunuz siz ona?
Anti-VEGF enjeksiyon yöntemi, evet.
Bu bir faydalı bir yöntem.
Çok faydalı. Özellikle kanama açısından anti-VEGF'ler son 15-20 yılda bir, hatta her gün yenileri çıkıyor. Çok faydalı ama maalesef o da çok suistimal ediliyor. Siz haddinden fazla enjeksiyonu kanamayı kuruttuktan sonra da devam ederseniz bu sefer gözde yırtılma oluyor ki o bir nevi bardağın tamamen kırılmasıdır. Kanama bardağın kirlenmesidir. Yıkarsanız ertesi gün pırıl pırıl olur. Ama fazla enjeksiyon, anti-VEGF'i fazla yaptığınız zaman bu sefer traksiyon, yırtılma oluyor ve bardak kurutuyor.
Daha mı kurutuyoruz?
Çok kuruyor bu sefer, çekiliyor, fibroz oluyor ve bu sefer yırtığa gidiyor.
Ha.
Ameliyat etseniz bile asla eskisi gibi olmuyor. Onun için enjeksiyonu tadında ve dozunda yapmak lazım.
Şimdi bazen de görme azlığı meydana geliyor ve bunun da tedavisi önemli.
Burada ne yapacağız?
Görme azlığının en önemli sebebi maküla ödemi. Maalesef maküla ödemi de diyabet hastalarında bizim çok çaresiz kaldığımız, hani kanamayı ameliyatla temizlersin daha ömür boyu kanama olmaz. Ama diyabetik maküla ödemi, yani sarı noktada ödem ne hastanın elinde ne bizim elimizde. Burada yıllar önce lazer yapıyorduk, artık lazeri bıraktık. Az önce bahsettiğimiz anti-VEGF enjeksiyonlarından sonra, ama ben günlük pratiğimde asla ve asla diyabetik maküla ödemini kortizonsuz tedavi etmiyorum. Hem anti-VEGF'i hem de kortizonu mutlaka birlikte yapıyorum. Burada bazen kortizondan korkuluyor. İşte efendim göz tansiyonu yapar, katarak yapar. Hayır, hastanızı iyi takip ederseniz, hastanızı gerekiyorsa her gün görürseniz. Çünkü kortizon yapmadan maküla ödemi çözülmüyor. Ödem orada biriktiği müddetçe altındaki hücreleri öldürüyor.
Yani kortizonlu bir.
Mutlaka ben kortizon, mutlaka ben kendi pratiğimde bunu mutlaka yapıyorum.
Peki diyabetik retinopatide cerrahi tedavi gerekli mi? Bu zor bir süreç mi?
Fevkalade kolay ve gerektiği zaman da inanılmaz derecede göz kurtarıyor. Hastalarımızın asla bundan korkmaması lazım. Diyabeti olana, kan sulandırıcı kullanana, diyalize girenlere bile biz vitrektomi dediğimiz diyabet cerrahisini yapıyoruz. Lokal anesteziyle 30 dakikalık bir operasyon. Bazen aynı anda kataraktıyla birlikte yapıyoruz. İki türlü sebepten yapılır. Bir tanesi kanama için. Girersiniz ameliyatta kanamayı temizlersiniz. Sonra lazerini yaparsınız, bırakırsınız. Daha tehlikesi olan az önce bahsettiğim fazla VEGF, anti-VEGF yapıldığı zaman yırtık oluyor. O işte biraz zor, belki bir saat sürüyor. Yırtıkları temizliyorsunuz, kapatıyorsunuz ve genelde göze silikon veriyoruz. 3 ay sonra da bu silikonu alıyoruz. Ama kanama olanların sonuçları daha iyi. Yırtık olanlar biraz daha az görüyorlar ama cerrahiden korkulması mümkün değil. Neredeyse katarak ameliyata kadar kolay ve basit bir cerrahi.
Şimdi bir de biraz önce egzozomdan ve kök hücreden bahsettiniz. Ben çok kıymetli uzmanlar ve doktorlar ağırlıyorum burada. Egzozomu ve kök hücreyi her yerde gördük ama gözde ilk kez sizden duyuyorum. Şimdi biraz anlatır mısınız bu tedaviyi?
Diyabetik retinopatide ben kendi pratiğimde kök hücre yapmıyorum. Daha çok egzozom yapıyorum.
Aha.
İşte aradaki fark nedir? İkisi de zaten yeni doğan bebekten alınan.
Evet.
Egzozom kök hücrenin üretilen mikroveziküller. Kök hücrenin şöyle bir sıkıntısı var. VEGF dediğimiz molekül salgılayarak kanama riskini arttırıyor. Ama egzozomun böyle bir riski yok. Yapılması kolay. İntravitreal olarak aynı anti-VEGF enjeksiyonlar gibi yapıyoruz. Ve en önemli konu kılcal damarlardaki patolojiyi direkt çözebiliyor. Kılcal damarlarda meydana gelen o zayıflığı, o mikroanevrizmayı direkt tedavi edebiliyor. Yani diğer bütün lazerleri, enjeksiyonlar hepsi yangını söndürürken egzozom yangın çıkmasını engelliyor.
He.
Olayı baştan çözüyor. Tek kural var. Gözde kanama varken asla kök hücrede egzozom yapılmaması lazım.
Yapılmaz. Ha, onu soracağım. Herkese yapılır mı?
Hayır, kanama varken asla olmaz. Önce kanamayı ister lazerle, ister anti-VEGF'le, ister ameliyatla kurutursunuz. Göz bir sakinleşir. Siz egzozom iki türlü sebepten yapabilirsiniz. Ya maküla ödemi dirençlidir, hiçbir şeyle çözemiyorsunuzdur. Ona da faydası var.
Hı hı.
Ve ikinci olarak da damarları tedavi ederek kurumuş sinirleri çok güzel bir şekilde canlandırırsınız.
Peki.
Tedavilerde önümüzdeki 5 yılda ne bekliyor bizi? Sizi daha doğrusu, siz ne bekliyorsunuz?
Valla diyabet sarı nokta gibi değil. Sarı noktada biz çok daha çaresiziz. Yani sarı nokta bizim elimizi kolumuzu bağlayan bir hastalık.
Evet. Evet.
Diyabette aslında beklediğimiz şey toplumun daha az diyabete yakalanması. Bu işte beslenme tarzıydı, işte fast foodlardı, maalesef sedatize bir yaşam. Herkes masa başında oturuyor, hareket yok. Diyabete ne kadar az yakalanırsak o kadar diyabetik retinopati az görülür. Ama bizim diyabetle ilgili teşhisinde hiçbir sorunumuz yok. Yeter ki hasta gelsin. Çünkü diyabetin teşhisini koymak son derece kolay.
Kolay.
Kanama görüyorsunuz. Bir anjiyo, bir OCT ile 2 dakikada çekiyorsunuz. Tedavisi de kolay eğer hastayı ikna edebilirseniz. Burada ameliyat yöntemleri son derece gelişti. İşte 23 kaç, 25 kaç, neredeyse dikişsiz ameliyata kadar gitmeye başladık. Yeni yeni anti-VEGF'ler çıkıyor. Bu anti-VEGF'lerin en önemli özelliği, eskiden ayda bir yapıyorduk. Şimdi 6 ayda bir yapıyoruz. Daha da az yani, çünkü her ay hastanın gözüne bir iğne sokmak çok hoş bir şey değil. İrite edici bir şey.
Çok evet.
Biz istiyoruz ki az yapalım. Senede 2 defa yapalım. Hatta üçüncüsü, çok güzel lazerler gelişiyor. Navigasyonlu lazerler. Nereye atacağınızı biliyorsunuz. Ağrı yapmıyor. Çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Burada en önemli konu, bütün bunları kenara bırakıyorum. Hasta erken gelirse hiçbir hasta şekerden kör olmaz. Ama sarı noktada erken bile gelse hastanın elinde olmadığı için görmesinin azalması muhtemel. Ben her zaman şunu söylüyorum. İkisinden birini tercih etmiş olsam ben her zaman diyabeti tercih ederim. Çünkü kontrol tamamen bizde. Sarı nokta da bizde değil.
Sarı nokta daha sıkıntılı bir süreç. Bunu net anladım. Fakat bu kadar, ben 100 yılımız belli. Artık uzay çağındayız. Diyabetten görme yetimizi kaybetmek biraz tuhaf değil mi?
Diyabetten iki türlü kör eden hastalık var gözde. Biri diyabet, biri glokom. Bir de gece körlüğü. Bu üçü ışığınızı tamamen kesebilir.
Evet. Keser.
Sarı nokta kesmez. Sarı noktada bir şekilde ortası gitse bile kenarlardan görür. Bugün diyabetten dolayı bir insanın gözünü kaybediyorsa bu tamamen ihmaldendir. Yani ben burada hekim arkadaşları değil hastayı suçluyorum. Çünkü daha geçen hafta böyle bir hasta geldi. 45 yaşında, hocam gözüm bir anda kapandı diyor. Gözün içine bir bakıyorsunuz darmadağın olmuş. Yani o gözün bir anda o hale gelmesi mümkün değil. 20 senedir göz doktoruna gitmemiş bir hasta. İyi görüyormuş, görüyormuş. İşte kenardan gelince bir anda bardak kırılıp tamamen tuzla buz oluyor. Onun için bu devirde gece körlüğünden kör olabilirsiniz. Sarı noktadan da olabilirsiniz. Glokomdan da, ama diyabetten kör olmak mümkün değil. O tamamen hastalarımızın ihmaline bağlı.
Şimdi peki diyelim gözü tamamen kapanmış bir hasta geldi. Bunun tedavisi mümkün değil mi?
Eğer kanamadan dolayı ise çok kolay. Az önce bahsettim. Az önce bahsettiğim hastayı biz kanama ameliyatta açtık. Burada önemli olan neden kapandığıdır. Diyabette gözün kapanmasının bir sürü sebebi var. Eğer sizin atar damarınız tıkanmışsa, Görme siniri 10 dakikada ölüyor. Onu hiçbir şekilde açamazsınız. Ama toplar damar tıkanmışsa, gözün içerisinde kanla dolmuşsa, nasıl bir suyun içine siz kan koyduğumu koyulaşır.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyatla girersiniz, eskisinden daha güzel görür. Ama yırtıkla gelmişse ameliyatla yine açarsınız ama asla %100 görmez.
Yani içerinin de ne halde olduğunu görmemiz.
Onun için kanamadan korkmuyoruz.
Heh.
Bizim en çok korktuğumuz damar tıkanıklığı.
Damar tıkanıklığından kork.
Onun için diyabet hastalarına mutlaka bir sakıncası yoksa kan sulandırıcı Coraspin'i öneriyorum. Ve diyorum ki bir damar kanasın ama asla tıkanmasın.
Ha. Onu soracaktım. Son bir söz olarak diyabet hastalarına bir öneride bulunun. Programın sizinle olan bölümü sonlandıralım.
Diyabetle ilgili en önemli önerim bir kere yılda bir kontrol. Çok iyi bir göz doktorları olacak ve çok iyi bir dahiliye doktorları olacak. İkincisi 3 aylık kan şekeri. Hastalar bazen bunu bile bilmiyor. Hocam diyorum ki 3 aylık kan şekeri o ne hocam diyor. 3 aylık kan şekeri hemoglobin A1C'nin 7'nin altında olması lazım. Bu 7'nin altında değilse biz üstten koruz, elek gibi alttan boşaltır. Yani siz bir göz hekimi olarak tek başına retinopatiyi tedavi edemezsiniz.
Edemez.
Mutlaka şekerinize bakılması lazım. Ve mutlaka bir hekim tedavi ettiği zaman hastanın bunu sorgulaması lazım. Ya bana niye sürekli enjeksiyon yapıyorsunuz? Bana niye lazer yapmıyorsunuz? Niye ameliyat? Yani biraz sorgulayıp yani araştırması lazım. Gerçekten lazer altın standart ama şu anda piyasada enjeksiyon çok karlı bir iş. Çok çabuk yapılıyor. Lazer zor bir iş. Hasta ağrı duyuyor, gelmiyor. Doktor uğraşmak istemiyor. Şunu unutmayın. Hastalara özellikle şunu söylüyorum. Lazer görmenizi azaltır. Belki %80'den 70'e düşürür ama gözün kapanmasını engeller. Siz sürekli enjeksiyonla 1-2 ay görmenizi arttırırsınız ama öyle bir noktaya gelir kapanır, bu sefer ameliyatla dahi açamazsınız.
Ama gözünüz kapanabilir. Çok teşekkür ediyorum kıymetli bilgileriniz için. Aslında ilk konuğumuzsunuz. Sizinle vedalaşacağız ama bizim stüdyonun adetindendir. Bu kadar seveni olursa alkışlarla uğurlarız. Bize devam ederiz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.